Merhaba arkadaşlar. Bugün analitik düzlemde dönüşümlere devam edeceğiz. Üçüncü kısımda simetri dönüşümünü anlatacağım size. Simetri dönüşümü bir şeklin tüm noktalarının bir noktaya veya doğruya eşit uzaklıkta görüntülerinin alınması ile oluşur. Mesela şurada bir A noktası alalım. A noktasının P noktasına göre simetrisini alıyorsam eğer, bu mesafe ne kadarsa bir o kadar daha ne yapıyorum? Görüntüyü öbür tarafa alıyorum. A üssü noktası. Bu P noktasına da simetri merkezi diyoruz. A noktasını bir doğruya göre simetriğini almak istesem, bu mesafe ne kadarsa öbür tarafa görüntüsünü alıyorum. Şöyle A üssü noktası oluyor. D doğrusuna da simetri ekseni denir. Tahmin ettiğiniz gibi şuradaki nokta A ile A üssü noktasının nesi olacak? Orta noktası olacak. Şimdi maddeler halinde görelim nasıl alacağız. Noktanın noktaya göre simetriği. Asıl önemli olan kısım budur ve biz bunu çok kullanacağız diğer simetrilerin üzerinde de. Orta nokta tanımından yararlanabiliriz arkadaşlar. A noktası, A apsisimiz x1 ile x2'nin toplamının yarısıdır. Yani 2a eşittir x1 artı x2. x2'yi arıyoruz. O zaman atarsak karşıya 2a eksi x1. Aynı şekilde orta noktanın ordinatı y1 ile y2'nin toplamının yarısı. 2b y1 artı y2. Buradan da y2 2b eksi y1'dir. Demek ki simetri olan noktamız orta noktanın apsisinin iki katından apsisi çıkarıyoruz. Ordinatının iki katından da orta noktanın ordinatının iki katından da y1'i çıkarttığımız zaman bulabiliriz. Şimdi tabii illa şart değil bu şekilde yapmamız. Örneği sayıyla şöyle daha güzel ifade edebiliriz. A noktasının P noktasına göre simetri olan nokta nedir? A noktası eksi 4'e 2. P de burası olsun. 1'e eksi 3. Aradığım nokta A üssü noktası olsun. Şimdi tabii ki orta nokta tanımını kullanabiliriz ama burada ben size başka bir şey göstereceğim. Bakın apsise dikkat edin. Eksi 4'ten 1'e ne olmuş? Bir artma var. Eksi 4'ten 1'e kaç birim artma var? 5 birim. 1'den buraya da yine 5 birim olacak. Çünkü mesafe aynı. 1'den 5 birim artış eklersek eğer apsisin üzerine ne olur? 6 olur. Aynı şekilde ordinata bakalım. Ordinatımız 2'den eksi 3'e azalmış. Ne kadar azalmış? 5 birim azalmış. Yani buradan şöyle yukarıdan göstereyim. 2'den eksi 3'e 5 azalma varsa Eksi 3'ten de buraya 5 azalma olacak. Yani eksi 3'ün üzerine 5 daha azaltırsam eksi 8, bu şekilde de bulabiliriz. Ya da 2 katını alıp 2, 4 çıkarırsak eğer 2 eksi eksi 4, 6'yı bulurum. 2 katını aldım eksi 6, çıkarıyorum 2'yi eksi 8. Böyle de bulabiliriz arkadaşlar formülle de. A noktasının orijine göre simetriği. Orijinde noktamız ama özel bir nokta. Bunu örnekle açıklayalım. Orijine göre simetriyi alırken arkadaşlar, yani 0, 0 noktasına göre simetriyi az önce anlattığım şekilde de alabiliriz ama orijin dediğim gibi özel bir nokta olduğunda her seferinde onu çizmeyelim, yapmayalım diye şöyle yapabiliriz. Orijine göre simetri alırken hem x'in hem y'nin işaretini değiştirmeniz yeterlidir. Yani simetri olan nokta A üssü olsun. 5'e eksi 3. Demek ki orijine göre simetri alırken hem x'in hem de y'nin işaretini değiştiriyoruz. Bir noktanın eksenlere göre simetriği. A noktasını aldık. A noktasının x eksenine göre simetriği x ortada olacak. Bu durumda x ekseni bir o kadar diğer tarafa ötelediğim zaman A üssü diyelim. X eksenine göre simetriği arkadaşlar dikkat ederseniz apsis değişmiyor. Şurası y1 kadarsa burası da yine y1 kadar ama eksenin altında olduğumuz için apsisim yine x1, ordinatım eksi y1. Demek ki A noktasının şöyle de yazalım. X eksenine göre simetriğini almak istediğimde apsise dokunmuyorum. Ordinatı işaretini değiştiriyorum. A noktasının şimdi y eksenine göre simetriğini alacağım. Bunu A2 üssüyle gösterelim. Bakın y eksenine göre simetriği alırken de onu da şöyle gösterelim. Y'nin bu tarafına bir o kadar öteleyeceğiz. Şurası A2 üssü noktası olacak. Bakın apsis ne kadarsa ordinat da o kadar. Ancak bu tarafa geçtiğim için eksi olacak. Demek ki eksi x1 ordinatım y1. Koordinatı şuraya düzgün yazalım. O halde eksi x1'e y1. X y'ye göre simetri alırken demek ki ne yapıyoruz? X'in işaretini değiştiriyoruz. A noktasının x eksenine göre simetriği B. O zaman A noktası eksi 4'e 3'tür. X eksenine göre simetriğini alırken ne demiştim? Y'nin işaretini değiştireceğim. Eksi 4'e eksi 3 oldu.
Y eksenine göre simetriği C. Yani kim? Yine A noktasından bahsediyor. Y eksenine göre simetriği de C. X'in işaretini değiştireceğim. 4'e 3. İse BC arasındaki uzaklık nedir? Şimdi burada hatırlayın. İki nokta arasındaki uzaklık formülü kök içerisinde absisler farkının karesi, yani eksi 4, eksi 4, 4'ü çıkarttım karesi, ordinatlar farkı karesi, yani 8'in karesi ve 6'nın karesi, 6, 8, 10 üçgenini yakaladınız burada. BC uzunluğu da nedir? 10'dur deriz. Bir noktanın y eşit x ve y eşit eksi x doğrularına göre simetriği nasıl alınır? Şimdi y eşit x doğrumuz arkadaşlar birinci açıortayımızdır. Eğimi 1'dir. Şimdi buna göre simetriği alırken şöyle uzattık. Ayrıca burada şunu da eklemem lazım. Bir noktanın, bir eğrinin, bir doğrunun y eşit x'e göre bir fonksiyonun simetriğini almak demek o fonksiyonun tersini almak demek aslında. Şimdi A üssü noktası olarak gösterelim. Burada fonksiyonlarda da hatırlayın y yerine x, x yerine y yazılırdı. Burada da koordinatlarımın yeri değişir. Demek ki şöyle yazalım. A noktasının y eşit x doğrusuna göre simetriği alınırken koordinatlarımın yerleri değişiyor. Y1'e x1 oluyor. Evet. A noktasının y eşit x doğrusuna göre simetriğini alacağız. Burada da A noktasını uzattım. Şöyle bir o kadar daha. Bunu da A2 üssüyle gösterelim. Arkadaşlar y yerine eksi x yazacağım. X yerine eksiyi karşı atarsam eksi y. Yani ne olacak? Y ile x'in hem yeri hem işareti değişecek. Eksi y1 eksi x1. Hem yeri değişti hem işareti değişti. Demek ki A noktasının y eşit eksi x'e göre simetriğini 2 üssüyle gösterdik. Eksi y1'e eksi x1 oldu. Evet, bununla ilgili hemen bir örneğimiz gelsin. A noktasının y eşit x doğrusuna göre simetriği B. O halde B noktasının koordinatları ne olacak? Bileşenlerin yerini değiştirirsem eksi 5'e eksi 4 olacak. B noktasının y eşit eksi x doğrusuna göre simetriği. Şimdi bunun y eşit eksi x'e göre simetriğini alacağım. Yani hem yerleri hem işaretleri değişecek. 4 olarak apsis olacak. Eksi 5'te ordinatı olacak. İşareti değişerek. C'nin koordinatları nedir? C'nin koordinatları budur.
Evet, bir noktanın x eşit a doğrusuna göre simetriği nasıl alınır? Şimdi arkadaşlar A noktası örnekle açıklayalım. Şöyle eksi 2'ye 3. X eşit 2 doğrusu da şöyle dikey bir doğru. Şimdi buna göre simetriğini alacağım. Şöyle bir o kadar daha ne yaptım? Öteledim. Şimdi arkadaşlar burada yüksekliğimiz değişmiyor. Yani y değerimizin değişmediğine dikkat edin. Y değeri değişmeyecek. 3 olacak. Bakın sadece apsis oynayacak. Apsis eksi 2'den 2'ye gelecek. Şöyle gösterelim. Apsisimiz ne olacak? Çünkü şuradaki noktanın apsisi de 2'dir. Eksi 2'den 2'ye ne olmuş? 4 birim artmış. 4 artma var. O zaman buradan da buraya ne olması gerekiyor? 4 artma gerçekleşmesi gerekiyor. Ne olur o zaman? A2 üssüyle gösterirsek eğer, A1 üssüyle gösterelim. 2'nin üzerine 4 arttırdım apsisi 6 oldu. Ordinatım ne yapmadı? Değişmedi. 3'tü. Buradaki noktanın ordinatı da 3. Burada da yine ordinatım 3. Bu şekilde alıyoruz. Şimdi y eşit b doğrusuna göre simetriğini alacağım. Mantık aynı. Şimdi kabaca çizelim. Şimdi zaten y eşit 1 doğrusu. Burada da eksi 2 var. Aslında bu nokta y eşit 1'in şöyle şurası yatay. Y eşit 1 doğrusu burada. A noktası da onun aşağısında bir nokta. Eksi 5'e eksi 2. Koordinat düzleminde çizmenize gerek yok. Kabaca çizin. Yani A'yı yukarıda da çizseniz bir sıkıntı yok aslında. A üssü noktası diyelim. Aynı mesafede olacak. Şimdi bakın şu mesafe apsis oluyor. Apsiste herhangi bir değişme yok. Apsisim yine nedir? Eksi 5'tir. Ordinatım eksi 2 idi. Burada 1 oldu. Yani eksi 2'den 1'e ne var? 3 artma var. Demek ki 1'den buraya da ne olacak? 3 artma olacak. Mesafe aynı çünkü. 3 artma eklersem 1'in üzerine 3 eklersem nedir? 4'tür ve böylece simetri olan noktayı da ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Şimdi burada bir noktanın herhangi bir doğruya göre simetriği. Bu işte biraz uzun sürecek. Örnekle açıklayacağım yine. Çünkü bir formülü falan yok. A noktası diyelim ki şöyle bir nokta, yani 2'ye eksi 1. Doğruyu şöyle kabaca çizeyim.
X eksi 2y artı 4 doğrusu eşittir 0. Şimdi burada A noktasını bu doğruya göre simetriğini aldım. Dik. Sanki bu konuda analitiğin birçok önemli kısmını tekrar ediyoruz gibi olacak. Aradığım nokta A üssü noktası olsun. Arkadaşlar mantık şu. Eğer biz buradaki P noktasının koordinatını bulursak, ki bu P noktası bu doğruyla bu doğrunun kesim noktasıdır. Ondan sonra A'nın P'ye göre simetriğini de ne yapabiliriz? Alabiliriz. Noktanın noktaya göre simetriğini alabiliriz. Yani öncelikli amacımız P noktasının koordinatını bulmak. Peki nasıl olacak o? Bu iki doğrunun kesim noktasıyla bulacağız. Demek ki AA üssü doğrusunun denklemini bulmamız lazım. Bakın bize verilen doğrunun eğimi nedir? Y yalnız kaldığı zaman x'in katsayısıydı. Hatırlayın, o zaman 1 bölü 2'dir. Y'yi çekin, yalnız bırakın. X'in katsayısı 1 bölü 2'dir ya da A bölü B şeklinde, eksi A bölü B şeklinde ezberleyenler de vardır. Şimdi eğim 1 bölü 2. Ona dik olan AA üssü doğrusunun eğimi, aradığım doğrunun eğimi ne olacak? Dikse bunun tersinin ters işaretlisi. Çünkü eğimler çarpımının eksi 1 olması lazım bu ikisinin çarpımı. Demek ki eğimi eksi 2 olacak. Eğimi eksi 2 olan ve A noktasından geçen doğrunun denklemini arıyorum. Formül y eksi y1, eğim x eksi x1'di. Y1 yerine eksi 1 yazıyorum. Eğim yerine eksi 2. X1 yerine de 2 yazarsam y artı 1 eksi 2x artı 4. Buradan da böyle alayım. 2x artı y eksi 3 eşittir 0. Bu doğrunun denklemi. Diğeri de x eksi 2y artı 4 eşittir 0. Şimdi bu ikisini ortak çözerek P noktasını bulacağım. Yok etme metoduyla. Peki kimi yok edelim? Şunu 2 ile genişletelim. 2 ile genişletirsem arkadaşlar ne olur? 4x artı 2y eksi 6 eşittir 0. Alttaki denklemim ve taraf tarafa topladığımda 5x eksi 2 eşittir 0. X buradan 2 bölü 5. Bulduğum bu 2 bölü 5 yerine de yazabilirim ya da yeniden yok etme de yapabiliriz. Şurada yazalım.
2 bölü 5 eksi 2y artı 4 eşittir 0. Eksi 2y'yi karşıya atıp hepsini de 2'ye bölelim arkadaşlar. 1 bölü 5 artı 2 eşittir y. Y değeri de buradan 11 bölü 5 gelir. Demek ki P noktasının koordinatı ne oldu? 2 bölü 5'e 11 bölü 5. Henüz işimiz bitmedi. Biz sadece orta noktanın koordinatını bulduk. Şimdi arkadaşlar burada hani buradan buraya şu kadar arttıysa demek biraz zor olabilir. O yüzden orta nokta tanımını kullanalım. Yani A üssü noktasının koordinatları x ve y olsun. X eşittir 2A eksi 2. A dediğim bu. B dediğim bu. Y de 2B eksi eksi 1 bu. O zaman x eşittir. Çarparsam arkadaşlar 4 bölü 5 eksi 2 yani eksi 10 eksi 6 bölü 5. Burada y eşittir 22 bölü 5 artı 1. 5, 22, 27 bölü 5. Demek ki aradığım noktanın koordinatları eksi 6 bölü 5'e 27 bölü 5'tir deriz. Evet, biraz uzun bir çözüm. Yani bunun çözümü böyle oluyor maalesef. Daha kısa bir yolu yok. Peki arkadaşlar. Şimdi bir doğrunun bir noktaya göre simetriği nasıl alınır onu bulacağız. D1 doğrusunun P noktasına göre simetriğini alacağız. Dolayısıyla mesafe ne kadarsa o kadar ötelediğim için D1 doğrusuyla D2 doğrusu birbirine paralel doğru çıkmak zorunda. Öncelikle D1 doğrusu üzerinde A noktası alalım. X1, Y1, P noktamız belli. X2 de bu. O halde arkadaşlar aslında izleyeceğimiz yol yine orta nokta tanımından. X1'i nasıl yazabilirim? Şurada aslında orta noktadan x2'yi y2'yi çekip yerine koyduğunuz zaman x yerine ortadakinin iki katını alıp x artı b, 2b y'yi yazarken de bu sefer y'nin iki katını alıp y artı c dediğiniz zaman aradığınız doğrunun denklemini bulursunuz. Tabi düzelttiğinizde birbirine paralel doğrular olduğunu göreceksiniz. Evet, hemen bununla ilgili bir uygulama örnek yapalım. Doğrusunun A noktasına göre simetriği olan doğrunun denklemi nedir? Şimdi o zaman 3 parantezinde şunun iki katını alacağım. Eksi 4 eksi x eksi 5 parantezinde y'yi yazarken de y'nin iki katını alıp 2 eksi y yazacağım. Artı 4 eşittir 0. Düzeltelim. Eksi 12 eksi 3x eksi 10 artı 5y artı 4 eşittir 0. Eksi 3x artı 5y Ne yaptı burası? Eksi 8, eksi 18 eşittir 0. Eksiyle de çarparsam 3x eksi 5y artı 18 eşittir 0. Bakın paralel olduğunu görürsünüz. Peki bir doğrunun kendine paralel olan bir doğruya göre simetriği nasıl alınır? Yani doğrunun doğruya göre simetriğini alacağız arkadaşlar. Bunun da pratik yolu şu. Mesela doğrumuz şu olsun. 2x eksi 3y artı 5 eşittir 0. 2x eksi 3y eksi 1 eşittir 0. Bu doğrunun bu doğruya göre simetriği. O zaman bir o kadar daha ne yapacağız? A noktası burada. Mesafe aynı. A üssü noktası bunun üzerinde olacak. Şimdi arkadaşlar o halde yine 2x eksi 3y diye ne olacak? Başlayacak burası. 2x eksi 3y. Şimdi bakın 5 eksi 1'e ne olmuş? 5'ten eksi 1'e 6 birim azalmış. 6 daha azaltırsam eksi 7 olur diyoruz. Y eşit x ve y eşit eksi x doğrusuna göre bir doğrunun simetriği nasıl alınır onu görelim. Doğrunun y eşit x doğrusuna göre simetriğini alırken noktanınkini yaptığımız gibi y yerine x, x yerine y yazacağız. Bu kadar. 3, x yerine y, y yerine x. Evet, bu şekilde alabiliriz. Sonra düzeltebilirsiniz. Yani 5x eksiyle de çarpıyorum. Eksi 3y eksi 2 eşittir 0'dır. Aradığımız doğru. Benzer bir örnek. X artı y eşittir 0 doğrusuna göre simetriği nasıl alınır? Yani bu y eşittir eksi x demek. Yani y gördüğüm yere eksi x yazacağım. X gördüğüm yere de eksi y yazacağım demek. 5, x gördüğüm yere eksi y, y gördüğüm yere de eksi x yazdım. Eksi 1 eşittir 0, eksi 5y, eksi 3x, eksi 1 eşittir 0'dır. Aradığımız doğru. 3x artı 5y artı 1 eşittir 0. Peki arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. İyi günler dilerim.